Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte FIFA yirmi üçte Mert S K kariyerimize devam edeceğiz. Daha fazlası için aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Türkiye Kupası yarı finalinde Galatasaray'la karşılaşmıştık. Ben ilk maçı kendilerini oynatmak istiyorum. İkinci maça da kendi evimizde oluruz. Yedek oyuncularımla oynarım. İlk on birimize hiç dokunmak istemiyorum çünkü güçlü bir rakip karşımızdaki. Ve maçı simüle edelim. Tabii buradan maça da katılım yapabiliyoruz. Ama çok büyük bir sıkıntı olmadığı sürece ben katılmak istemiyorum. Ve gol geldi. Sergio Ramos takım kaptanımızdan bir gol geldi. Bir gol daha geliyor Kaya'dan. iki sıfır oluyor. Orta saha oyuncumuz Kaya'da golünü attı. iki sıfır öndeyiz şu anlık. Maç bizim için güzel gidiyor. İlk yarı bitiyor. İlk yarıda iki sıfır öndeyiz. Sergio Ramos ve Kaya'nın golleri var. İstatistiklerle de öndeyiz açıkçası. dört tane şutumuz var. üç tane de fırsatımız var. Onlar da güzel ataklar yapıyor. Gol bulmaya çalışıyor. Dakikalar yetmişi gösteriyor. Birkaç oyuncu değişmek istiyorum. Derecelere baktım. Rodriguez bugün güzel oynayamamış. Onun yerine Sonko'yu oynatalım. Barrenechea da yorulmuş. Onun yerine Romero'yu alalım. Aubameyang'a da Haji Wright'ı değişelim. Yeni giren Haji Wright golünü atıyor. üç sıfır oluyor maç. Haji Wright çok güzel bir transfer oldu. Kevin Gameiro ile takaslanmıştık. Çok etkili olmaya başladı Haji Wright. İleri zamanlarda daha etkili olacak bence. Ve hakem maçı bitiriyor. Deplasmanda üç sıfır kazanıyoruz. Bu skor bizim için çok iyi oldu. Çünkü ikinci maçta yedek kadroyla oynadığımızda biraz sıkıntı olabilirdi. Burada bir Adana Demirspor var lig maçı deplasmanda. Daha sonra da Konya ile bir maçımız var yine ligde iç sahada. Burada bir Beşiktaş maçı var. Bu da çok zorlu bir maç olacak bence. Kupadaki Galatasaray maçına kadar simüle etmek istiyorum. Haydi bakalım. Ve Adana Demirspor maçı kazanıyoruz. bir sıfır galip geliyoruz deplasmanda. Sırada Konya var. Bakalım ne olacak. Konya ile iki iki berabere kalıyoruz. Bizim için iyi olmadı. Şimdi Beşiktaş'ta yine deplasmanda bir maçımız var. iki bir kazanıyoruz. Oynatmadığımız Alper Kaya için Galatasaray'dan bir teklif gelmiş. üç milyon sekiz yüz elli bin euro. Kabul etmek istiyorum. Türkiye Kupası yarı final ikinci maçında kendi sahamızdayız şimdi. Ben yine yedek oyuncularımızı oynatmak istiyorum kadromuzdaki. Son olarak kadromuzu bu şekilde ayarladım. Çünkü bazı oyuncular bazı yerlerde oynamıyordu. Çok da eksik çıkmak istemedim bu maça ben. Bu yüzden Bueno'yu oynatıyorum. Genç oyuncu. İlk on birimizden bir de Kaya oynuyor. Başka ilk on bir oyuncumuz yok şu anlık. Bu maçı da simüle etmek istiyorum. Bakalım yedek oyuncularımız neler yapacak. Ve maça biz başlıyoruz. Türkiye Kupası yarı final ikinci maçındayız. Bakalım neler olacak bu maçta. Finale kalabileceğiz mi? Tabii ilk maçtaki üç sıfırlık galibiyet bizim için çok iyi bir artı olacak ama bakalım yedek kadroda çok güvenmiyorum açıkçası. Ve gol geldi. Haji Wright golünü atıyor. bir sıfır öne geçiyoruz. Finale çıkarsak finalde kimle eşleşeceğiz onu da düşünüyorum. İlk yarı bitiyor. Haji Wright'in golüyle bir sıfır önde kapatıyoruz ilk yarıyı. Şu an kendileri bence gayet güzel oynuyor. Çok ellemek istemiyorum. Belki dakika yetmiş yetmiş beşe doğru oyuna girerim. Gol geliyor onlardan. Zaniolo golü atıyor.
Dakikamız seksen oldu. Şu andaki herhangi bir sıkıntı yok.
Nicolo Zaniolo.
Neler olacağını göreceğiz.
Ollie his teammate.
Evet, seksen beşinci dakikada oyuna giriyorum. Son atakları değerlendirmek için.
And we've entered the final five minutes.
Ajrait yukarıya doğru verdik. Pizarro şimdi. Pizarro ile hızlı çıkabilirsek tehlike olur.
He's going forward well here.
Pizarro. İçeriden Hacı Wright'ı gördük. Yanında Nelson var. Hacı Wright. Sadık'la kestik. Artık son ataklar.
Stoppages here.
Akah'ta top şimdi.
Plenty of support here.
Akah yanında Pizarro var. Pizarro derken Hacı Wright'e verdi.
Really intense pressure applied.
Geçmedi ve hakem maçı bitiriyor.
The referee's whistle, and it is official.
bir bir bitiyor ve Mert S K Türkiye Kupası'nda finale çıkıyor.
The hosts are going to the final.
Türkiye Kupası'nda finaldeki rakibimiz Trabzonspor oluyor. Şimdi Fenerbahçe ile bir maç yapıyoruz. Ligin son maçı. Ben bu maçı simüle edip son dakikalarına girmek istiyorum. Bakalım şampiyonluk gelecek mi? Ligin son maçındayız. Bu maçı da simüle ediyoruz. Ben yine dakika yetmiş beş seksen gibi oyuna girmeyi düşünüyorum. Bakalım şampiyon olabileceğiz mi ligin son maçında? Neler olacak göreceğiz. Ben sizden sıkılmayın diye simüle ederek oynuyorum. Maçlar çünkü bazen uzun sürebiliyor. Yeni sezonda güzel bir forvet alarak başlamak istiyorum. Yeni sezona da gerçekten kadroyu değiştirirken forvet önemli bir etken. Performansını beğenmediğim oyuncular var. Onlara da yola ayırmayı düşünüyorum. Yerine yenilerini almak istiyorum. İlk yarının son kornerini kullanıyoruz şimdi. Hakem ilk yarıyı bitiriyor. Sadece bir sarı kartımız var dakika kırk beşte. Gerçekten topa fazlaca sahip olmuşlar ama bizim de üç tane şutumuz var. Ve gol atıyoruz. Aubameyang golü atıyor. bir sıfır öne geçiyoruz son maçta.
Away again here, one nil the score.
Şampiyon olmak istiyorsak bence bu maçı kazanmalıyız. Şimdi biraz oyunu değiştirmek istiyorum. Barrenechea yorulmuş. Bunun yerine Pizarro'yu oyunu almak istiyorum. Abi Aubameyang hem sarı kartlı hem yorgun. Hacı Wright'ı oyunu alalım. Hala da yorulmuş genç oyuncu Bartu Elmaz'ı oyunu almak istiyorum. Ve değişikliklerimiz oluyor.
Making a change.
Ben de maça katılıyorum artık. Korner kullanılıyor şimdi.
Who can they pick out?
Dikkatli olmamız lazım.
Going to get the visitors on course to eke out a narrow victory.
Uzaklaştırdı Bartu Elmas. Afif. Afif gidiyor. Afif yukarıda oyuncumuzu gördü. Pizarro. Pizarro geçti. Şutunu çekti ve gol geldi. Dakika seksen dörtte golü atıyoruz. iki sıfır oluyor maç. O kanattan İrfan Can Kahveci ile atağa geliyor. Açtı şimdi. Sergio Ramos uzaklaştırıyor.
Not to be advised giving the ball away there.
Atağa devam ediyorlar. Joao Pedro. Joao Pedro şutunu çekti.
Well, supporters think it's on.
Top dışarıda.
Look at all this.
Rodriguez de yorulmuş. Sonka'yı alalım oraya da. Hafif yerine Romero'yu alalım. Dakikalar artık seksen sekize doğru gidiyoruz.
Well, they've been getting the substitute ready.
Verdi Pizarro, Bartu Elmas, Sonko. Chavez oynuyor. Aşağıda Moreira atağa gidiyor derken Moreira'ya geçmedi.
A shocking pass, really.
İsmail Yüksek. Verdi Lincoln.
Lincoln.
Lincoln verdi Joao Pedro.
It's with Diallo.
Diallo. Sol taraf oynadı İrfan Can Kahveci. Son ataklar artık. İrfan Can Kahveci verdi şimdi Diallo.
And they're testing the through ball.
Kaymamız lazım. Şutu çekti, korner.
Oh, that's a fine save.
Son korner kullanılıyor. Altay da geldi şimdi oraya. Lincoln açtı ön direğe doğru uzaklaştırdık.
And over it comes.
Hakem maçı bitiriyor. iki sıfır kazanıyoruz maçı.
And there's the final whistle.
Ve bu maçın sonunda Mert S K şampiyon oluyor.
In well, they can celebrate their accomplishments. The trophy picture of what we associate.
Oyuncularımız seviniyor. Ve Süper Lig şampiyonu oluyoruz. seksen üç puandan on puan önde şampiyon oluruz. Türkiye Kupası finalinde Trabzonspor'la karşılaşıyoruz. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda maçımız ve maça geçiyoruz. Ben bu maçta alternatif olan siyah formamızı giymek istiyorum.
Türkiye Kupası'nda final maçında Trabzonspor'la karşılaşıyoruz. İşte kupayı görüyorsunuz. Bakalım kupayı alabileceğiz mi? Bu sezonki ikinci kupamız olabilecek mi? Süper Lig'i almıştık. Türkiye Kupası'nda alabileceğiz mi? Ve maça biz başlıyoruz. Aubameyang verdi Rodriguez'e doğru. Rodriguez topu tutamadı. Kaya sol tarafa döndük şimdi Barrenechea. Atağa katılan Bueno. Bueno geldi şimdi, ortasını açacak, açtı. Chavez vuramadı kafayı. Şimdi onlar atakta. Bueno oradan yetişmesi lazım. Yetişti. Top Sergio Ramos'ta. Artık bu kupayı kaptanımız Sergio Ramos'un ellerinde görmek istiyorum ben. Trezeguet şimdi sol tarafa doğru verdi. Kamara girdi araya. Moreira sağ taraftan hızlı çıkartıyor takımını. Moreira, Afif var orada. Moreira geçiremedi. Siopis ceza sahasında vurdular, kaleci tuttu. Gerçekten kalecimiz de yüzde yüzlük bir gol pozisyonu tuttu. Bu sezonda çok güzel kurtarışlar yaptı sezon başından beri. Orada bir boşluk buldular. Sergio Ramos yetişmeye çalışıyor şimdi. Zivkovic Bueno da geldi oraya. Bueno kesti. Rodriguez. Barrenetxea'da top şimdi. Orada Bueno destek verdi hata. Bueno hızlı çıkıyoruz şimdi. Bueno ceza sahasına doğru döndü. Verdi şimdi Aubameyang, aşağıda Afif var. Afif vursa tehlike olur ceza sahasında, kaleci tuttu. Afif de yüzde yüzlük gol pozisyonunu atamadı. Top Barrenetxea'da. Yukarıda Bueno var yine. Verdik ona. Atakları devam ettiriyoruz. Bueno içeri doğru açıyor şimdi. Chavez'e top. Chavez ve golü atıyoruz. bir sıfır öndeyiz. Dakika yirmi bir. Chavez'in kafa golüyle bir sıfır öne geçiyoruz. Kupaya artık bir adım daha yakınız. Ceza sahamızdalar, vurdular. Top dışarıda. Ben bu kupayı da almak istiyorum ve sezonu şu anlık iki kupayla bitirmek istiyorum. Tabii bir de süper kupa maçı yaparız. Şampiyon olduğumuz için güzel bir bonus gelecek. Türkiye Kupası'nı alsak buradan da güzel bir bonus gelir. Bizim için çok iyi olur. Maddi olarak elimiz biraz rahatlar. Aubameyang Afif'e verdi. Afif hızlı gidiyoruz şimdi. Ceza sahasındayız. Afif Barrenetxea'ya geçindi. Barrenechea ve kafa golü atıyor. iki sıfır öne geçiyoruz. Çok heyecanlı bir maç oluyor. Kafa golü ve iki sıfır öndeyiz. Tabii onlar da atak yapacak şimdi. Kapatmamız lazım. Siopis'te top. Bakasetas'a verdi. Maxi Gomez şutu çekti. Kaleci tuttu. Afif topu güzel aldı. Afif'le gidiyoruz. Atağı hızlı başlatıyoruz. Yanında Larsen var. Afif ceza sahasına doğru giriyor. Şimdi Aubameyang'ı gördü. Aubameyang şutunu çekti ve üç sıfır oluyor. Dakika otuz beşte üç sıfır öne geçiyoruz. Üçüncü gol atmamız bizi çok rahatlattı gerçekten. iki sıfırda belki gol yeriz diye düşünüyorum ama şu an kupaya çok daha yakınız. O kupayı istiyoruz biz artık. Rodriguez sol tarafa döndü. Chavez'de top. Afif koşuyor şimdi. Afif aldı. Tekrar ortaladık. Barrenetxea'ya geldi. Vurduk ve dört sıfır oluyor.
Bir kafa golü daha atıyoruz. Evet, takım finale çok özel hazırlanmış gibi gerçekten çok güzel oynuyor bu maçta. İlk yarıdan dört sıfır öne geçiyoruz. Şimdi onlar atakta Larsen. Larsen gidiyor yanına, Barrenetxea kovalıyor onu. Larsen açtı, top Kamara'da kaldı. Kaleci tuttu topu ve aldı eline. Hakem ilk yarıyı bitiyor. İlk yarıdan dört sıfır öndeyiz. Bizim için çok güzel bir ilk yarı oldu. İkinci yarıda da bakalım skoru koruyabileceğiz mi? Sağ kanattan Zivkovic'le ataktalar. Bu yönün yanında. Bu yönün kesmesi lazım. Geriye döndüler. Larsen. Şimdi tekrar Zivkovic'le ceza sahamızın hemen önündeler. Bakasetas'ta top. Siopis'e verdi. Kapatmamız lazım. Trezeguet verdi Maxi Gomez'e. Dorkan. Zivkovic geçti. Maxi Gomez şutu çekti ve maalesef gol oluyor. dört bir oluyor. Direğe çarpan top gol girdi. Çünkü ceza sahamıza bayağı bir topla oynadılar orada. Gol attılar. Sol taraftan bu yöne atağa katıldı şimdi. Verdi Aubameyang. Yukarıdan Rodriguez'i gördü. Topu geçirmedi Hüseyin Türkmen. Bir oyuncu değişikliği yaptılar onlar tabii. Dorkan, Maxi Gomez. Maxi Gomez boş kalıyor. Larsen. Sergio Ramos orada. Larsen'i geçirmemeli. Döndü içeriye doğru. Larsen verdi. Tuttu kalecimiz. Moreira aldı topu. Chavez. Rodriguez'e verdi. Aubameyang'a doğru oynadı. Tekrar yukarı doğru oynayalım. Moreira orada. Moreira ceza sahasına doğru girmek istiyor. En dışa döndük Chavez. Kaya orada. Kaya sıyırırsa vuracağız ama olmadı. Zivkovic yukarıdan oynadı şimdi. Edin Visca aldı topu. Moreira yanından, Moreira topu geçirmedi. Eren Elmalı atağa destek verdi Eren. Eren geldi şimdi ceza sahasında pasını verdi. Şutu çektiler. Gol oluyor. Bakasetas atıyor dört iki. Evet, takımda biraz düşüklükler var. O yüzden ben birkaç oyuncu değişmek istiyorum. dört ikiye getirdiler durumu. Biraz skoru korumamız lazım. Aubameyang yukarıdan koşan Chavez'i gördük. Chavez top alabilse tehlike. Yukarı doğru döndük. Affe gelmedi top. Edin Visca. Edin Visca da yeni girdi oyuna, gerçekten etkili bir oyuncu Edin Visca. Aubameyang döndü Sonko'ya. Sonko oldu aşağıda, Barrenetxea boş. Barrenetxea topu aldı, ceza sahasına doğru girdi. Barrenetxea ortasına açtı, gelmedi. Top bizde kaldı hala. Moreira verdi şimdi. Aubameyang ceza sahasında pası verdik, geçmedi. Savunma olarak iyi kapanmışlar gerçekten. Moreira Chavez oynadı. Aubameyang boştu orada. Aubameyang topu aldı. Aubameyang vurdu kaleci. Top Sonko'da kaldı. Şimdi atağa devam ediyoruz. Sonko verdi Barrenetxea. Barrenetxea vurdu, top kalecide tekrar. Sağ tarafa doğru oynadı Zivkovic. Kapatmamız lazım. Biraz savunmamız da yoruldu bizim gerçekten. Şimdi Maxi Gomez araya kaçtı. Kalecimiz tutamadı ve dört üç oluyor. Maçta karşılıklı goller oluyor. Şimdi dört üçe getirdiler durumu. Barrenetxea verdi Aubameyang'a. Aubameyang aşağıdan Barrenetxea'yı gördü. Bir gol daha atarsak bizim için maç biter. Açtık. Afif vurdu şimdi. Nereye doğru vuruyorsun? Afif pas oldu seninki. Yok, pise sağ taraftan geliyorlar. Tabi savunmamız çok yoruldu bizim. Biraz da gollerin sebebi o. Bir türlü buna çare bulamadım.
Sonko'da. Sonko topu aldı gidiyor.
Well, let's see what they have in store for them on the break.
Aubameyang'a verdi. Aubameyang. Yanında bir oyuncu var. Aubameyang topu ayağından açtı.
No manager to beat him.
Şimdi Aubameyang ceza sahasında. Aubameyang şutunu çekti ve gol geldi. beş üç oluyor. Evet, buradan Bueno yorulmuş. Onun yerine de Rodriguez'i alalım. Afife'de Romero'yu değişelim. beş üç devam ediyor maç.
That's an excellent option.
Aubameyang topu aldı gidiyor. Şimdi Aubameyang sol tarafa doğru geçtik biraz.
Aubameyang.
Sağ taraftan Romero'yu gördük. Açtık, ona doğru geldi.
And it's played into the centre.
Romero kafasıyla vurdu. Kaleci tuttu.
Straightforward piece of goal.
Biraz daha ayağına doğru atabilseydik Romero'nun gerçekten etkili bir atak olabilirdi.
Manolis Siopis.
Eren Elmalı verdi şimdi.
And just one minute of time added on for stoppages.
Maxi Gomez ileride topla buluştu. Sağ taraftan verdi Zivkovic'e. Rodriguez orada doksan artı bir verildi.
Will he play it in?
Sergio Ramos kalecisine doğru döndü. Kamara vurdu. Hakem maçı bitiriyor.
And there is the final whistle.
beş üç Türkiye Kupası şampiyonu Mert S K oluyor.
The cup issue is settled. Time celebrating, and the other
Yedek kulübemize sahaya giriyor. Sergio Ramos'la Moreira kutlama yapıyor.
Overall, the right team won today.
Gerçekten son dakikalara kadar nefes kesen bir maç oldu.
Yeah, you.
Takımımız taraftarımızla birlikte şampiyonluğu kutluyor. Evet, şimdi kupa töreni başlıyor işte.
Well, this is special for everybody at the club.
En sevdiğim kısım diyebilirim bura için.
What a great moment for any young player. And this is what you dream about when you start playing football.
Kaptanımız Sergio Ramos'un ellerinde kalkacak kupamız.
When you're playing in the playground, you win a cup.
Kupa da çok güzel görünüyor.
Brilliant moment.
Türkiye Kupası bu sezonki ikinci kupamız oluyor.
Just a special moment in the career of any footballer.
Evet, Sergio Ramos geliyor şimdi kupaya doğru. Evet, kupayı aldı şimdi Sergio Ramos.
Trophy lift itself.
Ve Sergio Ramos kupayı kaldırıyor ve Mert S K şampiyon.
Well, you can just see what it means to those players and the manager.
Türkiye Kupası şampiyonu Mert S K oluyor.
That's fantastic stuff.
İşte görüyorsunuz kupayı.
As always, the and now they savour the moment.
Çok güzel görüntüler bunlar. Görmek istediğim görüntüler. Gerçekten oyunun en beğendiğim yerlerinden biri.
The entire team, and now they get the chance to
Şimdi taraftarımıza kutlamaya gidiyoruz kupamızı. Taraftarımıza gösteriyor kaptan Sergio Ramos.
There'll be more of it in this competition.
Tekrardan havaya fişekler atılıyor. Tabi olmazsa olmaz bir de kupayla şampiyonluk fotoğrafı.
Well, these photos will be cherished for years to come, won't they?
Takımımız çok sevinç içerisinde. Türkiye Kupası'nı kazandığımızdan dolayı yedi yüz seksen bin euro takımımıza katkı geldi. Süper Lig şampiyonluğundan da on dört milyon euro para ödülü geliyor. Çok iyi bir katkı oldu bizim için. İşte geliyorsunuz, Süper Lig'i birinci bitiriyoruz. Türkiye Kupası şampiyonu oluruz. Şampiyonlar Kupası'nda grup aşaması, yani Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasındayız. Ve sezonu bitiriyorum. Yeni sezona geçiyoruz. Yeni sezona geçmeden önce ben bu videoyu burada sona erdirmek istiyorum. Türkiye Kupası şampiyonu ve Süper Lig şampiyonu olduk. Yeni sezonda da güzel transfer yaparak hedefi daha çok büyütmeyi düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi'nde gruplarda çıkmayı düşünüyorum. Ve yine Süper Lig şampiyonu falan olmayı düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.